Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta S C P Momo Seed ile giriyoruz. Evet, S C P Momo Seed ile Minecraft'a gireceğiz ve bakalım başımıza neler gelecek. Gerçekten Minecraft'ta Momo'yu görebilecek miyiz, onu göreceğiz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde değişik Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve videomuza geçmeden önce hala aranızda kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Ben Minecraft'ımızı açarken şurada benim Instagram hesabım çıkmıştı. Bugün beni Instagram'dan takip edenler ben takip edeceğim. O yüzden Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza girelim dostlarım. Minecraft'ımıza girelim, videomuza değil. <laughs> Hadi geçelim. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala bana destek olmak için hala videoyu beğenmeseniz mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda dünyamıza girdik ve böyle bir yerdeyiz. Bilmiyorum bakalım, ben de ne yapacağımızı bilmiyorum. İpuçlarını takip edeceğiz ve Mono'yu bulmaya çalışacağız dostlarım. Şimdi bu dünyamıza geldik ve şimdi bakalım dünyada neler yapacağız. Şu... Ana orada dur lan, meşale buldum. Bak bak, direkt meşale, direkt ipuçlarıyla başladık arkadaşlar. Direkt ipuçlarını görmeye başladık. Bakalım ipuçlarını takip edeceğim. En sonunda neye varacağız? Gerçekten S C P Mono'yu bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi burada bir meşale var, aşağı inen bir yol var. Merhaba. Ee, aha kapı var arkada. Aha! Bu ses ne lan? Ne oluyor oğlum? Garip garip sesler. Ee, çiğ somon, çiğ somon. Aa, yemek. Güzel, yemekleri alayım. Çakmak taşı var, kağıtlar var. Garip garip sesler geliyor arkadaşlar. Ee, bir dakika. Burada ben bu çiğ somonları pişirebilir miyim? Ee, çok güzel olur pişirirsem. Tamam, şöyle biraz buraya pişireyim. Biraz daha burada pişireyim. Tamam. Aa, kendime yemek kaynağı buldum. Süper. Aa, burada bir gizli yer daha var. Bunlar ne? Deri şapkalar. Deri. Aa, bunları da alayım. Pişmiş somon. Suda nefes alma iksiri. Bir de köylü diye bir kitap var arkadaşlar. Bir saniye, şunları bir giyelim bakalım nasıl olmuş, bir giymiş bakayım, yakışmış mı? Hop. Güzel, baltaları <laughs> yakıştı. Şimdi köylü kitabını okuyalım. Dağın kılıç için kusura bakma. Benim misafirim olmaz. Aslında benim hiç misafirim olmaz. Ben o yaratığı gözlemek için buradayım. S C P Mono'dan bahsediyor arkadaşlar. Evi hemen dışarıda. Her gün onu görüyorum. Sürekli bir şeyler topluyor. Evet, direkt direkt bulduk arkadaşlar. S C P Mono'nun evini bulduk hatta. Buraya gönderilme amacım su sorununu çözmek ve ondan hazinemizi geri almaktı. Ama bir türlü evine yaklaşamıyorum. O evdeyken nasıl kapıdan girebilirim ki? Her neyse, bana yardım edersen çok sevinirim. İçeride bir sandık ve hazinelerimiz var. Ayrıca suyun sonundaki odunu kesmelisin. Bu kadar. Hadi yapabilirsin. Niye gene bana kaldı olay ya? Bir saniye, olay niye bana geri kaldı? Şimdi e, bu hemen evinin orada bir e, pardon e, burada hemen kapının önünde bir evi varmış arkadaşlar. Evine gideceğim. Evinde bir şey varmış arkadaşlar. Sanırım ev burası, evet. Sürekli evinde duruyormuş ve evine kapıdan girilemiyormuş. Bir de ben kapıdan girmeye, girmeye deneyeceğim bakalım arkadaşlar. Kapıdan girebilecek miyim? Kapıdan giremiyormuşuz. O yüzden başka bir yerden...
Bu ne oğlum, garip garip sesler geliyor ya. Allah Allah. Neyse, kapıdan giremiyormuşuz arkadaşlar. Kapıdan gireceğiz ve bakalım başımıza neler gelecek. Kapıdan ben girmeyi deneyeceğim. Kapıdan giremezsem nereden gireceğim? Bir saniye, kapıdan e, kapıdan nasıl girebilirim? Her neyse, bana yardım edersen sevinirim. Suyun içindeki odunu da kırmam gerekiyormuş. Tamam, kapıdan bir önce uslu uslu girmeyi deneyelim. Kapıdan giremezsek e, suyun içinden girmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Evi burası sanırım. E, merhaba. Aa! Evet. S C P Mono. Gördünüz değil mi? Oradaydı. O zaman tamam. E, suyun içinden gitmem gerekiyor. E, suyun içindeki odunu kırmam gerekiyor. O neresi peki? Hangi odunu kıracağım? E, bir dakika, suda nefes alma iksirim var ama onu hemen içmeyeceğim. Onu hemen içmeyeceğim çünkü ne zaman lazım olabilir bilmiyorum. Şimdi bir saniye. E, nerede? Ah, buradaki odunlar mı acaba? Burada taşlar var. Bir dakika, evin etrafında tamamen gezineceğim. Burada bir yerde bir odunu kırmam gerektiğinden bahsediyor. Suyun içindeki odunu kırmalısın. Ama hangi odun? Bir dakika. Evin sonundaki odun. Hangi odun ya o? Nasıl gireceğim peki ben şu an? Allah Allah. Nereden gireceğim oğlum? Buralar hep boş ki. Eee ka- Aha. Aha! Buldum. Buldum, dur, nefesim bitiyor. Nefesim bitiyor. Ah, burada bir yer var. Tamam, gir. Ah. Nereye geldim ben şimdi? Ah, orada. S C P Mono orada. Bakın. Görüyor musunuz? Aşağı indi. Bir saniye, aşağı indi. Çabuk çabuk, koş koş koş. koş. Bir dakika. Nerede? Aa, orada. Nereye gidiyor lan şu an? Nereye gidiyor? Ay, kapı, kapıyı açtı. İçeri girdi. Dur, ben de geliyorum. Aa! Dur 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 dur, kaç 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 kaç. Ne yapıyor lan? Yukarı çıkıyor. Bakın. S C P Mono yukarı çıktı. Yukarıdan nereye gitti? Allah Allah. Nerede lan bu? <gasps> Burada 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 Kaf- kafamda. Görüyor musunuz? Yukarıda lan. Yukarıda gidiyor. Yukarıda gidiyor. Arkadaşlar dur. Ne yapacağım? Ee, nereye gitti? Burada. Aa, az önce nefes aldığım yere gitmiş. Bir saniye. Buradan dalarak aşağı gidebilirim. Şimdi şöyle aşağı dalacağım. Ee, dalamıyorum. Hayır. Dur bir dakika. Nereye gitti S C P Mono'yu kaybetmemem lazım arkadaşlar. Buradan bir yere inmiş olmalı. Ee, ne? Aa, burada biraz daha merdiven var. Nerede şu an? Nereye gitti oğlum? Sanırım buradan aşağı inmiş olmalı. Ee, buradan nereye gitti? Buraya. Buradan buraya gitmiş olmalı. Tamam. Ee, şimdi nerede? Aa, burada. Sandık. Evet. Köylünün bahsettiği bir saniye. Ee, bir dakika. Sandık ve hazinemiz var. Ayrıca suyun altındaki odunu kesmesi. Tamam. Sandık burada. Odun da burada arkadaşlar. Şimdi şu odunları kıracağım. Tamam. Bu odunları kırmam gerekiyor. Buradan odun kırmam gerekiyor ama kıramıyorum. Bir saniye, su var. Su ve akıntı var. Şuradaki bir odunu kıralım arkadaşlar. Tamam. Oh, nereye geçtik lan? Burası nereye gidiyor şu an? Ana. Burada ışık kaynağı var.
Tamam. Sanırım bu görev tamam. Buradaki suyu şeyi kırdım. Aynen, buradaki yapmam gerekiyor bitirdim arkadaşlar. Şimdi gideceğim ve içerideki sandığı almam lazım. Bir saniye, içerideki sandıktaki hazineyi almam gerekiyor. Ama onu nasıl yapacağım? Bir saniye, bir saniye. Şuradan bir çıkalım. Şuradan bir yavaşça çıkalım. Hop. S C P Mono nerede? Hala burada. S C P Mono hala burada. Nasıl çıkacağım ki? Ee, o zaman ne yapmam gerekiyor ya? S C P Mono hala burada. Bir saniye. Evin içine gireceğim. Evin içine gireceğim. S C P Mono buradayken evin içine girebilirim. Hem de kapıdan. Koş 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 koş. Hızlı yüz, hızlı yüz. Şuradan çıkalım hemen. Şuradan hemen çıkalım. İçeride balık yiyelim. <laughs> Suyun altında yemek yiyelim. Tamam. Evet, dışarı çıktım. Şimdi S C P Mono aşağıdayken içeri girebilirim. Koş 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 koş. Ah! S C P Mono orada. Burada burada burada. Kaç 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 kaç. Saklan. Saklandım. Nerede? S C P Mono nerede? Ee, buradan giriliyor sanırım. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Her an beni öldürebilir. Evet. Tamam. Hazineyi buldum. Topla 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 topla. Çabuk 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 çabuk. Hepsini toplamam gerekiyor arkadaşlar. Topla topla topla. Tamam. Ee, şimdi yukarıdan geri çıkamam. S C P Mono yukarıda. O zaman git tekrar suyun içinden. Tekrar suyun içinden. Çok güzel. Kaçırdık lan. Vallahi hazineyi geri aldık. Ben de şu an neler yaptığımı bilmiyorum. Her şey karambole gerçekleşiyor. Ne? Aa! S C P Mono burada. S C P Mono burada. Merhaba. Merhaba S C P Mono. Aa! Hazineyi kaçırdım arkadaşlar. Başardım. Başardım. Dışarıdayım. S C P Mono'dan demir külçelerini hazineyi kaçırdım. Şimdi camdan içeriye bakayım. Nerede? Gözükmüyor hiçbir yerde. Allah Allah. Lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aa! Kapı açılıp kapanıyor. Lan! Ay! Bir şey bana vuruyor. Lan! Lan! Çık çık çık! Ev lanetli. Bak evin kapısı kendi kendine açılıp kapanıyor. Tamam. Bir saniye. Ee, şu an e, bir dakika. Bu eve bir daha girmeyeceğim. Baksanıza kapıya. Kapı kendi kendine açılıp kapanıyor. Tamam. Ee, buradan çıkalım arkadaşlar. Gidelim hazineyi tekrar bu köylü... Bir dakika. Ben niye köylünün isteğini yerine getirdim ki? Harbiden bir dakika. Ben hazineyi çaldığıma göre hazineyi bence köylüye vermem gerekmiyor. Yani bir anda köylüyü daha tanımadan etmeden köylünün görevini yerine getirdik. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben videonun heyecanına kapılıp istediklerini yaptım köylünün ama bu hazineyi bence köylüye vermek zorunda değiliz. Yani sizce öyle miyiz bilmiyorum. Bil-, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum dostlarım. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizce bu, e, şu an S C P'nin elinden aldığım, e, hazineyi tekrar, e, köylüye vereyim mi yoksa vermeyeyim mi? Ben mi kullanayım yoksa köylüye vereyim mi? Yoksa birazını köylüye vereyim birazını ben mi alayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ha, köylünün ne burası? Şimdi ben köylüden biraz balık aldım. Hani onun, e, karnımı doyurdu sağ olsun. O yüzden onun biraz ücretini ödeyebiliriz. E, bence bir, bir stek şöyle demir, bir stek elmas, bir stek de altın verebilirim. Onun dışında bir şey vermem gerekmiyor.
Abi tuzak mıydı bu? Tuzak mıydı bu? Lav geliyor. Lav geliyor. Allah Allah. Tuzak. Tuzağa kapıldık arkadaşlar, lav akıyor. Ne yapacağız? Bu flamalar olmasa lav gelecekti. E burada kaldım. Tuzağa kapıldım şu anda. Ee, sanırım buradan çıkamayacağım. Ne yapmam gerektiğini yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anda burada kaldım arkadaşlar. Şu, gerçekten ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yani buradan şu an çıkış yok. Bu flamalar... Ah! Arkadan da geliyor. Lan lan. Çık çık çık. Çabuk çık oyundan. Ne yapmam gerektiğini gerçekten bilmiyorum dostlarım. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Like atarsanız videonun ikinci bölümü gelecektir. Atmazsanız gelmeyecek. Her neyse ben şimdiki videomuzu kapatıyorum. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Ben sizin için farklı farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için aşağıdaki videoları izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.